İmsak denilen vakte kadar. Yani şimdi bizim elimizdeki takvimlerde e, efendim e, imsakiyeler vardı eski. Adı imsakiye.
Evet.
İmsak nedir? Gecenin bitip gündüzün başladığı andır.
Evet.
Yani fecrin doğuşudur. Fecrin doğuşudur. Bu hatta iki türlü fecirden bahsedilir. Bir yalancı, bir sahih, sadık denilir ona.
Evet.
Fecri sadık, fecri kazip. Yani bu şu demek, güneşin doğduğu tarafta böyle genişlemesine bir aydınlık başlar. İşte bu aydınlığın başladığı an gündüzün başlaması, yani güneş doğmaya başlamış ama daha aşağılarda biz onu güneş olarak görmüyoruz da güneşin aydınlığını görüyoruz. İşte buna fecr-i sadık denir.
Evet.
Bu durumda gece bitmiş, gündüz başlamış olur. O ana kadar yenilip içilebilir. Ama tabii insanların, herkesin kendisinin bu ortamlarda bunu tespiti mümkün değil. Bir defa şehirlerde bir ışık seli var.
Evet.
O, o ışık seli arasında şey görme mümkün değil. Ee, bu fecri.
Fecri Sadık'ın
Ha, bunlar hesapla, kitapla tespit ediliyor. Ve bizim o takvimlerimize yazılıyor. Biz de takvimlere göre amel ediyoruz.
eyvallah.
Yani takvimdeki imsak denilen vakte kadar yiyip içebilir.
Eyvallah.
Ama imsak girdi, artık bitecek.
Eyvallah hocam.